30 gün boyunca pozitif enerjilerle enerjimizi yükselttiğimiz kursumuza hoş geldiniz. Bugün 10. gündeyiz. Bugün yine neye ihtiyacın var acaba? Hadi gel bakalım beraber. Ellerini kalbine koy. Önce gözlerini kapa, hafifçe gülümse. Birkaç tane derin nefes alıp ver. Zihninle, bedeninle ve ruhunla bağlantıya geç. Ve kendine sor. Ben de sana soruyorum. Bugün neye ihtiyacın var? Daha iyi, daha mutlu hissetmek için. Hayatında neyin daha fazla olmasına ihtiyaç duyuyorsun? Ben hayatımda daha fazla sevgi istiyorum. Bunu seçtim. Sebebi de şu. Her şey dünyada sevgiyle dönüyor arkadaşlar. Siz biriyle flört ediyorsunuz diyelim ki. Bu ilişki içerisinde sevildiğinizi hissediyorsunuz. O kadar fazla sevgi içerisindesiniz ki olumlu duygularınız çok fazla. Ne yapıyorsunuz? İş yerine geliyorsunuz. Arkadaşınızla bir kahve yapmak istiyorsunuz. Patronunuza ekstra 5-10 dakika yardım etmek istiyorsunuz. Olumlu ve iyi duygular içinde olduğunuz için bu iyi duyguları başkalarına da aktarıyorsunuz. Onlara da iyi bir şeyler sunuyorsunuz. Ve çoğunlukla da düşünce sistemimizde şöyle bir şey oluyor. Ben iyi şeyler yaşıyorum, insanlar da iyi şeyler yaşasın. Ben mutluyum, onlar da mutlu olsun. Mutluluğu kendiniz hak ettiğiniz zaman, yani kendiniz yaşadığınızda kendinizi mutluluğu hak etmiş olarak hissediyorsunuz. Bundan hoşlanıyorsunuz ve karşınızda üzgün insanları gördüğünüz zaman sizin cebiniz dolu ya sevgiyle. Bakın bu çok önemli. Cebiniz sevgiyle dolu olduğu için o sevgiden başkalarına verecek kadar enerjiniz var. Yani insan kendinde olmayan bir şeyi başkasına veremez. O yüzden de hem başka insanlar bize böyle kötü davranıyor diye düşünüyorsak, hem biz kendi kendimize kötü davranıyorsak veya biz başkalarına kötü davranıyorsak burada bir sevgi eksikliğinden bahsedebiliriz kuvvetle muhtemel. Kendimize sevgi enerjisi yüklemek bizi de enerjetik olarak yükselteceği için biz gidip mutlu olup birine o mutluluğu bulaştırıp onlar da başkalarına bulaştırıp böyle kendi kişisel çevremizi daha iyi, daha mutlu hale getirebiliriz. Sonra da o çevreden biz kendimiz de tekrar sevgiyle bir jeneratör gibi beslenmiş oluruz. Haydi başlayalım. Başımızın tepesiyle hayatımda daha fazla sevgi istiyorum. Hayatımda daha fazla sevgi enerjisi istiyorum. Daha fazla sevgi.
Hayatımda daha fazla sevgi enerjisi istiyorum. Hayatımda daha fazla sevgi istiyorum. Daha fazla sevgi. Hayatımda daha fazla sevgi enerjisi istiyorum. Daha fazla sevgi. Daha fazla sevgi. Hayatımda daha fazla sevgi istiyorum. Hayatımda daha fazla sevgi enerjisi istiyorum. Hayatımda daha fazla sevgi enerjisi istiyorum. Hayatımda daha fazla sevgi istiyorum. Daha fazla sevgi. Hayatımda daha fazla sevgi enerjisi istiyorum. Hayatımda daha fazla sevgi enerjisi istiyorum. Daha da fazla. Daha da fazla. Hayatımda daha fazla sevgi enerjisi istiyorum. Hayatımda daha fazla sevgi enerjisi istiyorum. Hayatımda daha fazla sevgi enerjisi istiyorum. Hayatımda daha fazla sevgi deneyimlemek istiyorum. Daha fazla. Hayatımda daha fazla sevgi istiyorum. Daha fazla sevgi. Şimdi o sevgi enerjisi diye uzun uzun cümle kurmuyorum. Artık kısalttım. Daha fazla sevgi. Sevgi. Daha fazla sevgi enerjisi istiyorum. Hayatımda daha fazla sevgi enerjisi görmek istiyorum. Hayatımda daha fazla sevgi enerjisi görmek istiyorum. Hayatımda daha fazla sevgi enerjisi görmek istiyorum. Daha da fazla. Hayatımda daha fazla sevgi enerjisi görmek istiyorum. Daha da fazla. Hayatımda daha fazla sevgi enerjisi görmek istiyorum. Daha da fazla. Daha da fazla. Hayatımda daha fazla sevgi enerjisi görmek istiyorum. Hayatımda daha fazla sevgi enerjisi görmek istiyorum. Daha fazla. Daha da fazla. Daha fazla sevgi. Daha fazla sevgi. Şimdi neyi hatırladım biliyor musunuz? Dün akşam eski bir iş arkadaşımla konuştum. Yine o sevgi enerjisini hatırladım mesela. Çok eğlenirdik. O zamanlarda çok iyi sohbetimiz vardı. Dün böyle yıllar sonra sohbet edince yine onun tarafından sevildiğimi hatırladım mesela. Şimdi mesela sevgiye bağlanınca da o sevgiyi direkt bana getirdi zihnim. Yani sevgiyi düşündüğünüz anda bile bakın zihniniz sevildiğiniz anları, sevildiğinizi hissettiğiniz anıları getiriyor ve zihin durumunuz, beyniniz değişiyor. Daha fazla sevgi. Daha fazla sevgi.
Daha fazla sevgi. Hayatımda daha fazla sevgi istiyorum. Daha da fazla sevgi. Daha da fazla sevgi. Burada pozitiflerle çalışırken duygulanırsanız sevildiğinizi hissettiğiniz bir anı içerideki başka bir üzüntüyü yumuşatıp atıyordur. Bu normal. İzin verin buna. Hayatımda buna mutluluktan ağlamak diyebilirsiniz. Hayatımda daha fazla sevgi istiyorum. Daha da fazla, daha da fazla sevgi. Hayatımda daha fazla sevgi görmek istiyorum. Daha fazla sevgi. Hayatımda daha fazla sevgi istiyorum. Daha fazla. Daha da fazla. Çok fazla. Hayatımın her alanında sevgi görmek istiyorum. Hayatımda çok fazla sevgi istiyorum. Çok fazla sevgi. Daha da fazla sevgi. Daha da fazla sevgi. Çok fazla sevgi. Şu anda da şunu hatırladım. Ben temel EFT kursları verirken öğrencilerimle birebir veriyorum bu kursları çoğunlukla. Gruplar da oluyor ama çoğunlukla birebir veriyorum. Onlarla böyle yaşadığımız çok güzel uygulamalar esnasında deneyimler var. Karşılıklı derinleştiğimiz anlar var. Çok eğleniyoruz. Bu egzersizleri onlarla bol bol yapıyoruz. Onlardan bir tanesinde çok komik bir şey not almıştık. Onlardan biriyle çalıştığımız. Ben de buna video çekeyim ben demiştim. Onu hatırladım şu an. Yani çok böyle sevgi içinde hissettiğimiz, beraber eğlendiğimiz, çocuksulaştığımız bir anı hatırlattı bana. Yani öğrencilerimle oluşturduğum sevgi kanalını hatırladım ve beynim oradan da besleniyor. Şu anda kendimi çok iyi hissediyorum. İyi ki de bu videoyu çektim. Gördüğünüz gibi gidin benim eski videolarıma bakın arkadaşlar. Travmalarla ilgili çalışırken nasıl ki travma yaşadığım konuları hatırlıyorsam burada da beynim pozitif yaşadığım anıları hatırlatıyor bana. Beynimizin nasıl çalıştığını anlamak için müthiş bir deney laboratuvarındayız şu anda. Bir deney yapıyoruz bakın. O yüzden gidin onlarda da ilginizi çeken konular varsa çalışın. Bunu da çalışın. Kendiniz hakkında daha çok şey öğrenin. Ve yine size küçücük bir parantez açıyorum. Bizim kurslardan size yine bir bonus öğreteceğim. Uygulayıcı kurslarımızdan. Böyle pozitif anılarla çalıştığınız zaman şunu fark edeceksiniz. Tıpkı bir sizi üzen, o dönem üstesinden gelmekte zorlandığınız için içinize attığınız bir anı travmaya dönüştüğü gibi, yani orada travmaya baktığımızda bitmemiş duygularla karşılaşıyoruz ya. Pozitif anılarla da çalıştığınızda bütün pozitifleri o anda tam olarak sindiremediğinizi göreceksiniz. Bu müthiş bir şey değil mi bilgi olarak? Yani insanlar yüksek enerjili anılar yaşamak istiyorlar ama bazen enerji sistemimiz o pozitif anının içindeki pozitif duyguları akıtamıyor. Bu bir. İki, Bazen de hepsini algılayamıyoruz. Bir şeye odaklanıyoruz. O bir şeye odaklanınca diğerlerini proses edemiyoruz. Tıpkı negatiflerde olduğu gibi. Yani bizi üzen bir anıda da ne oluyor? O anda mesela sevgisiz bir davranışa maruz kaldığımızda, şiddete maruz kaldığımızda, birisi bize bağırdığında kendimizi çok kötü hissediyoruz ve bütün detaylar kayboluyor ve bir tek o sese yoğunlaşıyoruz. Pozitif anı da buna benziyor bazen. Bir tane davranışa çok odaklanıp oradaki diğer enerjileri yakalayamıyoruz. O zaman da ne oluyor biliyor musunuz? Enerji bedenimizin, beynimizin ve ruhumuzun tekamül etmesi gerekirken tekamülümüz tamamlanmadan orada takılı kalıyoruz ve büyümemiz gecikiyor. O yüzden pozitif anılarla çalışmayı yabana atmayın. Ben böyle yine öğretmen kafasına girdim şu anda. <laughs> Sevgili çocuklarım, çalışın çalışın diye anlatmaya başladım. Heyecanlandırıyor beni, ne yapayım böyle. Çünkü ben bir bilim insanı olarak bir şeyin işe yaradığını gördüğüm zaman böyle kafam açılıyor, çok heyecanlanıyorum. Ve bilimsel olarak da EFT'nin zaten beyni değiştirdiğini biliyoruz. Bu arada bu pozitif anılarla çalışma meselesinin psikolojide de karşılığı var. Şu anda anlatmıyorum konu uzamasın diye. Ama yeri geldiğinde yine mini kurslarla onları da size anlatacağım. Eğer ki pozitif anılarla çalışmak hakkında daha fazla şey öğrenmek isterseniz Yıldız Matrisi kursumuz var. Sonra Star Therapist kursumuz var. Tamam mı? Bunlar çok değerli kurslar. Benim hayalim özellikle psikologların, klinik psikologların, danışmanların, aile danışmanlarının bu kursları alması. Neden? Kişisel gelişim uzmanı arkadaşlarımız, yoga öğretmeni arkadaşlarım, hemşireler, yaşam koçları, nefes koçları, tabii ki hepiniz öğrenin. Özellikle öğretmenler kesinlikle öğrenmeli. Neden biliyor musunuz? Öğretmenler en çok insanla haşır neşir olan topluluk. Onlar insan yetiştiren topluluk. Spor hocaları keza. Çok istiyorum onların bu kursları almalarının sebebi de şu. Hem tabii ki de kendi bilgi birikimimi aktarmak için çok heyecanlanıyorum. O ayrı, kendi deneyimimi. Ama burada kocaman bir literatür var öğrenebileceğiniz ve gidip insanları değiştirebileceğiniz, onları acı çekmekten başka bir zihin ve duygu durumuna dönüştürebileceğiniz bir elimizde alet var. Hele ki elinizde de böyle psikoloji gibi bir bilim dalı varsa veya doktorluk gibi, İkisini bir araya getirdiğinizde veya işte öğretmenlik, spor hocalığı vesaire gibi, o zaman ben kim bilir neler yapacaksınız bunu düşünemiyorum bile, hayal edemiyorum bile. Çok güzel sonuçlar çıkacağına inanıyorum. Bilimle bu çalışmaların bir arada birlikte kullanılması gerektiğine çok inanıyorum. Bizim yaptığımız da böyle büyüsel şeyler falan değil. Bilim dünyasının son derece arkasında durduğu, sürekli üzerinde klinik araştırmalar yapılan, saygı duyulan ve kabul gören teknikler bu kullandıklarımız ve özellikle size öğrettiklerim ta fi tarihinden kalma teknikler değil. İngiltere Enerjistler Birliği tarafından üzerinde sürekli araştırmalar yapılan, geliştirilen son teknolojiyi size anlatıyorum şu an, getirdim. Bunu unutmayın. Burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.